Arkadaşlar selamlar, ben Tutu. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin ikinci ama birinci bölümüyle aramıza hoş geldiniz. Bu serinin birinci bölüm olmasının sebebi bir önceki dünyamız ne yazık ki kayboldu, gitti. O yüzden sıfırdan tekrardan başlıyoruz. Bu arada aynı ekip var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Gene bir bölümde yirmi bölümlük şey çıkaracağız.
Hoş bulduk.
Direkt direkt hemen hemen atılalım.
Yalnız biz niye toprak topluyoruz?
Bilmiyorum ki siz ne yapıyorsunuz orada. Ben hemen toplamaya başladım bu arada. Benim anlam veremediğim şekilde desenim de var. Böyle bir adam oldum. Ben buraya medeniyet getireceğim şimdi.
Yalnız. Buraya peki krallık kurmamız yok mu harbiden?
Yok.
<laughs> Bence de o kadar uzun süre Minecraft'ta harcamak.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim bak. Bu seri gerçekten sevilirse bence yani patlar, öyle söyleyeyim. Yani biz oynarız bunun serisini.
Oynarız tabii. Sevilirse.
Murat zaten bu oyunu çok seviyor ya.
Ben ben o
<laughs>
<laughs>
oyunu çok seviyorum da oyunu bilmiyorum arkadaşlar, öyle bir sorun var.
Baksana ben taş devrine geçtim.
Oo.
Ben daha tahtayı yeni yaptım ya.
Medeniyet geldi. Medeniyet geldi. Ben size vereceğim hepsini. Siz çok rahat olun. Ama <laughs> Murat gelmiyor ha.
Ben hemen tahtayla kazıyorum.
Bir an dedim kim geldi? Oo, biz karnımız acıkmaya çok başladı. Bir tek bende mi çok acıktı?
Sen zor mu yaptın lan modu? Bende de acıktı bayağı.
<chuckles> Tuncay sen normaldeki hayata entegresin galiba.
<laughs>
<laughs>
Sen acıktın hemen.
Ya yemin ederim benim yeme olayını bir Murat biliyordur herhalde ya.
Yani var ya, adam öyle bir yemek yiyor ki. <chuckles>
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin. Siz buradan halledersiniz geri kalanını.
Ya meşale nasıl yapılıyor?
Aa bizi buraya kapattı.
Hayır hayır, kapatmadım kapatmadım.
Meşale nasıl yapılıyor?
Meşale, çubukla kömür lazım.
Kömür bul kömür bulmam.
Huş ağacı var burada.
Çok emekler.
Ben ooo ben inek avına çıktım.
Hallet.
İnek avına çıktım. Ben bizim yemek sorununu tamamen ortadan çözüyorum.
He, bütün hepsini de öldürme de.
Niye? Nasıl karnım acıktı ya.
Bu arada cidden hepsini öldürme de çiftleştiririz onları.
Burada mı yapacağız evimizi?
Ya gerçi doğru, o da var.
Aa, aa ben kö şey buldum.
Ne oluyor lan?
<gasps> Aa gelin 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 maden maden.
Köy mü buldun? Yemin et.
Oha. Koş lan koş.
Hayda.
Vallahi direkt satarım burayı, yemin ederim bırakmam hiçbir şey burada.
Ma ben, ben buradan şunları da alayım.
Hepsi.
O ne lan, o nasıl bir gelmesi?
Aa! Tuncay bana mama lazım. Ölüyorum.
<laughs> Gel al.
Tamam dızladım.
Al şunu.
Aldım aldım.
Şunu al. Hadi gidelim. Bura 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 bura.
Şimdi var ya anasını belledik. Bize maden getirmeyecekler.
<laughs> Harbiden
<laughs>
<chuckles> Bizim en sevdiğimiz, en sevdiğimiz, bizim, bizim en sevdiğimiz bu.
biz, biz ilk madene girmesek mi? <laughs> Çıkamıyoruz çünkü. Ben bir iki tane meşale yapmıştım, koyuyorum ben.
Sizde şey var mı? Işık. Ha, şu ilerisi vardır bunun ya. Bu aa aşağı kat <laughs> Murat direkt zaten
Biz aşağı doğru kazarız o zaman.
Ben düştüm ya.
kendi.
<chuckles>
Murat öyle kazma da lava düşersen ya da dur kazalım ya, ne olacak?
Lan kaldık biz burada.
Aa.
Aa!
Aş- aşağıda maden var.
Aa!
Oo demirlere bak.
Oo!
<laughs>
Oyun bitti ki amına koyayım.
Of of of. <laughs>
Ya gene mi böyle ya? Allah Allah.
Ya biz bu senaryoyu biliyoruz ya.
Ya biz rahat burada beş altı saat <laughs> kaldık ya.
Harbi.
Dur ben şunları alayım bir, ben daha buradakileri almadım. Hemen direkt çağa atladık ya.
Oğlum bu ne lan harbiden?
Çok fazla kömür buldum bu arada ya.
Şey meşale falan yapsana onlardan ya.
Kömürleri alalım da.
Tamam.
Of of of. Bu ne?
<laughs> Burada bayağı demir var.
Bu ne? Cellat ne yaptı?
<laughs>
Ben medeniyet atladım.
Zombi sesleri geliyor ama benim olduğum yerde.
Allah Allah.
Ne var?
Dur oraya da gidelim, oraya da gidelim.
İnşallah spam vardır da X P'yi de kasarız.
Kesin
Panda varsa zaten olay bitmiştir tamamen.
Videoyu kapat ondan sonra. <laughs> Daha ne istiyorsun?
Ya bizim video, bizim serinin her zaman ilk videosu böyle abi.
Buldum mu? Buldum, bir yer buldum.
<laughs> Maden mi
Dur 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 dur
Gelin buraya gelin.
geçecek harbiden?
dur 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 dur. Murat'ın yanında.
Buraya gelin buraya.
Murat nasıl gitti oraya?
Gel gel aşağıdan.
Açtım burayı.
Murat sen aşağıdan kendin köprü gibi bir şey
Gel gel.
Oha
yapmışsın.
Buraya oğlum nasıl bir yer buldum?
oha.
Gel.
Dur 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 geldim. Geldim ışık.
Aa bu da bu da bitmiş. Biz bu aşağı kazdıkça yeni bir şeyler oluşuyor burada.
Arkadaşlar eğer beğenirseniz sunucu alalım direkt ya bu seri için.
Buralar deli gibi kömür ya. Ya Tutu oyunda Minecraft sunucusu e, gider sanki.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Gelmeniz lazım.
Geliyoruz. Bir şey söyleyeceğim Murat, biz yukarıdaki yukarıdaki yeri alsak daha iyi gibi.
Meşale de
Tamam siz orayı toplayın, ben buraları kazıyım kanka.
Gel gel gel. Tuncay gel.
Tamam.
Tuncay savaş.
<gasps> Oo, of.
Tuncay öleceğiz. Oğlum çok kötü ok atıyorlar.
Dur arada kalma, arada kalma, arada kalma. Arada sakın kalma, kurtaramayız seni. Ee, Murat, çok önemli bir bilgi verebilirim sana.
Ha.
Ee, ölmek <laughs> üzere olabiliriz.
Ananı avradını. Ananı avradını.
Neredesiniz? Gelin aşağı gelin, aşağı gelin.
<gasps> Ah, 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 ah.
Lan benim baltam kırıldı.
Gel gel. Gel gel gel.
Kalbim var.
Biz iyi kapattık, biz iyi kapattık. Biz var ya.
Lan benim bir kalbim ölüyor.
Murat.
Baksana ben demirle kapattım, demirle. Var ya öyle bir yetiştim ki orada.
Ay dur.
Vurdum öyle bir kaçtı ki.
Bir kalbim var.
Biz biz bittik burada ya. Dur bir dakika, şurayı açsak şuradan aşağı gelir mi?
Gel gel. Oha bu- burada da bir yer var. Gel. Kömür mömür var burada.
Ya bu nasıl bir Minecraft bölümüdür?
<laughs>
Bende yemek yok. Yemek ihtiyacımız yok mu?
Var, ihtiyacımız var.
Bu arada bizim demirlerimiz falan vardı yukarıda. Biz bence bir hep beraber toplanıp buradan çıkalım yukarı doğru. Oradan yemek ihtiyaçlarımızı alalım, geri gelelim.
Benim önümde benim önümde üç tane zombi duruyor ve benim kalbim bir.
Nerede?
Aha ben öldüm.
Nasıl öldün ya? Gelebileceğim mi tekrar? Gelirsin.
T P atabiliyoruz mu?
T P yok. <gasps> Ben de ölüyorum. Ben de ölüyorum. Ben de ölüyorum. <laughs>
Kapat kapat. Kapatamadık. Kalmadı. Taş kalmadı.
Lan dışarıda.
Hayır.
Ananı avradını.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır.
Lan ne oluyor?
Hayır, hayır.
Gel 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 gel.
Hayır. Hayır, hayır. Allah kahretsin.
Hayır.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Lan kaç lan kaç.
Ne oluyor oğlum?
Lan sen kaç sen kaç.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Tuncay sen biri yukarı gidiyor.
Ben öldüm.
Tuncay bekle. Hayır.
Lan bu geliyor.
Tuncay vur bir tane.
Ben vuramıyorum arkadan.
<laughs> Ya hayır ölüyorum yine ölüyorum. Ya.
Abi bizim
Her yer,
Benim benim leşim nerede?
gitmemiz lazım.
her yeri taş doldurdum.
Ananı avradın, ananı avradın. Oh.
Abi bizim buradan direkt şeye gitmemiz lazım bak.
Lan benim benim yerim nerede? Benim yerim nerede?
Onu örüm <gasps> örümcek sıkıntı, örümcek sıkıntı, örümcek sıkıntı.
Aşağıda örümcek de var.
Şurada.
Benim bir sürü demirim vardı.
Abi burada burada bütün hepsi.
Lan kalbim yok.
Burada hepsi, burada hepsi. Ben biliyorum yerinde. Burası. Bura, buradasın. Burada senin. Senin loot'un burada büyük ihtimal. Yukarıda ama adam var. <laughs>
Benim kalbim sıfır.
Abi kalbimiz yok. Şimdi, yok abi ben bütün...
Yemek yok mu kimsede? Sen kılıcını atsana bana. Kılıcını atsana bana. Kılıcını atsana bana.
A- Al.
Ben onu alacağım.
Abi burada bir sürü şey var.
Al artık şu kılıcı.
Bir sürü şey. Murat sen ne oldun?
Ben demir kazma yaptım beyler.
Demir kazma.
Allah Allah'ın izniyle.
Ben de yapmıştım da.
Heh, tamam gel yukarıda eşyalarım var benim.
Gel gidelim.
Oh tamam hepsi burada. <laughs> Kaç kaç. Önüme çıktı bir anda.
Benim eşyam vardı. Benim eşyam vardı. Benim eşyalarım nerede? Benim bir sürü şeylerim vardı fırında.
Ananı sikeyim, creeper var.
Dayı sakın.
Ay creeper deme creeper deme.
Sakın.
Dışarısı da gece bu arada. Bir sürü eş- şey var.
<gasps> Aa!
Aha Tuncay ölmüş.
Abi. Abi dışarısı gece. Abi.
Bir sürü zombi var. Sen nasıl geleceksin?
Bilmiyorum. Ben bir şekilde hemen hızlı hızlı koşa koşa geleceğim.
Tamam.
Aşağıdaydı direkt. Zaten canım burada bitti ki. Heh buldum ben eşyalarımızı. Kurtardım tamam. Düşünmeyin bunları. Hiçbir şey de yokmuş.
Tuncay, senin burada bir sürü eşyan var.
Şimdi ben nasıl geleceğim size?
Yerimizi biliyor musun?
Yo.
Ben
<gasps> Küçücük velet var burada. Küçücük velet var.
<laughs> Küçücük.
Ya hayır ya. Ben bunu ölmemeliyim. Bana yardım lazım arkadaşlar. Allah'ını seven yardıma gelsin. <laughs> Velet beni kovalıyor.
Ben böyle tuhaf bir yerdeyim ya.
Ya
Murat ta aşağı gitmiş.
ben aldım her şeyi. Ben size nasıl geleceğim ama? Dur ben şuradan şunu yaparsam olur herhalde.
Etrafta shiftle geziyorum. Anasını satayım. Pa- Minecraft oynuyoruz alt tarafı ya. Gergin gergin.
Murat mı? Murat. <laughs> Dayı vurulmuş.
<laughs>
<laughs>
Ben vuruldum ama kazdım bayağı bir şey.
Bir şeyler var mı bana atabileceğim? Ben sana yemek atayım. Senin karnın acıkmış.
Ya benim de karnım acıktı.
Gel bize doğru gel. Bize doğru gel.
Neredesiniz siz?
İsmimizi görüyor musun hiç?
Görmüyorum.
Al bunu da al, bunu da al, bunu da al.
Allah. Eyvallah dayı.
Öldüm kanka ben. Allah rahmet eylesin.
<laughs>
Ya.
Senin eşyaların da gitti büyük ihtimalle.
Ya bu ne?
Hepsi duruyor orada ya.
Nasıl duruyor?
Sen sen nasıl geleceksin?
Ya işte, Tuncay'ın olduğu yerdeyim ben ya. Aynen eşyalarım orada ama yani onları al oradan.
Creeper patladı. Patlayınca gitmemiştir inşallah.
Gitmiyor gitmiyor kalıyor ya benim bildiğim.
Ha tamam o zaman.
Abi ben sizi nereden bulacağım <laughs> şimdi?
<laughs>
Tahmini olarak bizim şey mağarayı biliyorsan oraya gel.
Hmm, Aynen o aralardan falan geleceksin artık. Ya bir şey söyleyeceğim. Bizim bu birinci bölümdeki ma- macera şeyimiz ne ya?
Harbiden bir salmadık şu man şeyi, madeni.
Ama salınacak gibi değil, çok zevkli.
<laughs> Bu arada sarıyor. Aha.
Gördüm ben sizin isminizi, geldim size.
Şu köşeydi değil mi?
Burada ölmüştü. Aynen burada öldü.
Kalmamış eşyalar ya.
Sen aldın mı Elber eşyaları?
Yok ben eşya görmedim.
Ha.
Zombilerle çatışıyorum.
Tamam o zaman gel kanki şeyi yapalım sana. Gel benime.
Hayır hayır set yapmayın, set yaptım ben.
Yaptın mı?
Yok yok kazma falan.
Size yaptım. E, Kazma falan yapmadım da.
Nerede? Ka- kazma falan mı yok?
Bak arka...
Ya kazma yapmadıysan Murat'a yapıp atayım diye.
Yok ya- yok kazma yap. Bana gelin de size set atayım. Zombi falan vurursa savunulabilir. Elmas bulduk elmas. Altın bulduk.
Oha! Bu ne?
Bayağı büyük burası bu arada. Bayağı büyük.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm.
Bana tahta at tahta.
Tahta mı? Al. Al hatta şöyle atayım. Dayı dikkat. Bana şey attınız mı? Benim ş- şeylerim nerede? Setim.
Heh al.
Bak şunların ben atıyorum buraya. Gel Tuncay bunları sen de toplayalım.
Neleri? Hii! Bu nedir ya? Oha lan dört tane elmas mı buldunuz?
Al al bunların hepsini al.
Evet. <laughs>
Oha!
Tek kazmam bitti ya. Kazma bir de diorit var.
Al.
Bu neyse.
Ar- arkadaşlar biz diğer bölümde Nether'a gidiyoruz.
Al kazma attım sana.
Aha. Vallahi zaman olsa bu bölümde de giderdik ama.
<laughs> Ay vallahi bu bölüme de aslında biz bu bölüme de istesek sığdırırız da. Bir şey söyleyeceğim. Nether'a gidelim mi?
Ya manyak mısın? E,
<chuckles>
fakirlikten çürük et yiyoruz burada.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Arkadaşlar bu, bu bölüm harbiden farklı. Ya bu nedir ya?
Dört tane buldum lan elmas.
Tuncay sakın itme. <laughs> Eline bıçağı aldı direkt.
Baktım direkt tabancayı çekti.
A a a a yanıyorum.
Tabancayı mı ne alakalı? Burada dikkat et Murat, lav var.
Yukarı doğru kazalım bak gel.
Bir şey söyleyeceğim. Son bir burayı bir alalım mı ya? Benim olduğum yere doğru bir gelirsiniz.
Bayağı demir var burada. Bayağı demir var yukarıda.
Şu burayı bir alalım abi.
Bence bu böyle devam eder de. Son şurayı, şurayı da alalım ya.
Yo yo son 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 bu kısım ya. Bu kısım çünkü lav var. Ben lav seviyorum. Bir hani ben de bir
Buraya, şş, buraya Cyberpunk ben ben love seviyorum.
ya bir
<laughs>
<gasps> Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin.
Aa, oyundan çıktı.
Alt F dört.
Lan aa!
Bütün eşyalarım bu arada.
Nerede?
Lav olan yer var ya, bütün her yeri kapattı. <laughs>
Tamam bekle.
Kapatıyorum ben bir dakika. Ama bir dakika kova yapıp su dökelim.
Bak.
Gö- Tuncay ben gördüm senin nerede olduğunu. Bekle şimdi bekle.
Heh.
Girme oyuna.
Hadi kurtarın beni ya. Allah rızası için kurtarın ya.
Girsene şimdi gir.
Emin misin?
Eminim gir.
Bak canım yok öyle söyleyeyim.
E bak bekle bekle. Dur dur dur. Girme oğlum buralar lav hep lan. Atalım ya bekle. Böyle. Nerede?
Lütfen.
Nerede?
Oo sen bir aşağıdaymışsın.
Yalan konuşma.
Öldü mü?
<gasps> Oğlum ölüyordum, ölmedim değil mi?
Yemin ederim.
Ölmedim değil mi? Ölmedim değil mi?
Ebesinin nikahındaymışsın sen.
Dur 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 kaz burayı burayı kaz.
Gördünüz mü?
Gö-, gör-, gördük gördük.
Gördünüz mü nerede olduğumu?
Öldün ki.
Ölmedi ölmedi.
Nasıl?
Lavda yüzmeye çalıştı yazıyor. Öldün.
Hayır ölmedi oğlum çıktı sonra oyundan çıktı.
Ya abi siz nereyi kapattınız?
Biz üstü kapattık sen bayağı katmanın altında doğdun kanka.
Sen
Oyun seni aşağıda doyurdu.
sen var ya ebesinin nikahında doğdun Tuncay.
Şu an öldü.
<gasps> Lan benim aklım <laughs> bak burayı
Aç gözlülüğün sonu bu işte ya.
<chuckles>
kurtardım kurtardım.
Ben yukarı aşağı gelemiyorum ya.
Ben
Ben aşağı gelemiyorum. Siz yukarı çıkın. <laughs>
Biz aynen bence de biz yuk- Benim bir canım var ama.
<laughs>
Siz olduğunuz yerden direkt yukarı çıkın.
Ben, ben- gel şunları sana atayım, ben ölürsem sende kalsın. Bura zombi dolu.
Murat, Murat, Murat ne yap biliyor musun? Sen adamları kendine doğru çek. Elber kurtulsun.
Aynen.
Yok yok, ben oyundan çıktım. Ben, ben, ben onu ben onu sonra yaparım.
Bak çektim.
Ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Bak çektim amına, kafamdan vurdular beni.
<laughs> Oğlum bir <laughs> Elber de çıktı. Abi.
Arkadaşlar bölümün sonuna geldik.
<laughs> Arkada lan sıfırdan tekrar başlayacağız Murat diğer bölüme.
El- Elber ölmezse kurtuluruz bu arada. <chuckles>
Umudumuz Elber'e bağlı arkadaşlar. Bakalım ne olacak diğer bölümde.
Ben çünkü Elber'e elmas falan attım bayağı. Aynen. Gelecek bölümde bekleyiş.
Yani bilmiyorum. Videoya bin like gelirse diğer bölüm gelir. Abi ya böyle bir şey, bu bölüm efsane bir bölümdü.
En yüksekten en dibe indi. En yüksekten en dibe.
Ya yemin ederim, yemin böyle bir olay yok ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Ya ne diyeyim ki bu saatten sonra diyebilecek bir şey de bulamıyorum ya. Ulan ümidim bitti ya. Var ya sen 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 var ya orada elması bana atınca diyecektim ki ya ben yüzde yüz öleceğim sen attığın için diyecektim ya.
Umudumuz kalmadı.
Ben yemin ederim içimden onlar geçti bak.
<chuckles>
Sıfırlandık ya. Neyse ikinci bölümde bakalım neler bizi bekliyor. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi şansımıza sokayım. Başka da bir şey demiyorum.
Lan ama im- yani çok değişikti. <laughs> Ya, vallahi ya.
İlginç ilginç öldük ya.